Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bugün sizlere yeni çıkmış olan Lost Soul Aside oyununa hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Açıklamaya bıraktığım linklerden Discord adresimize gelerek veya sitemize giderek yamayı indirebilirsiniz. Sitemizde konuya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi oyun hakkında bilgi, yama ile birlikte oyun içi görseller, yama bilgileri, notlar ve kurulum ve kaldırma bilgisi bulunuyor. Biz alt kısımda bulunan indir butonundan yamayı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz RAR dosyasını açıyoruz. RAR dosyasının içindeki Türkçe yama exe'sini oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Türkçe yamayı bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz. Oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların Steam yükle butonunu seçmeleri gerekiyor. Yama kuruldu uyarısı geldikten sonra yamanız kurulmuş oluyor arkadaşlar. Tamam'a bastığınız zaman Discord'a ve sitemize yönlendiriyor tekrardan. Burayı kapatabiliriz. Burayla bir işimiz kalmadı. Türkçe yama kuruldu arkadaşlar. Kurulum bu kadardı. Yamayı kurduğunuz halde oyuna girdiğinizde Türkçe yama aktif olmamışsa oyunun egzesine sağ tıklayıp yönetici olarak açmayı deneyin arkadaşlar. Bazen normal açtığınızda yamayı görmüyor, yönetici olarak açtığınızda yama aktif olabiliyor. Buna dikkat edin. Yamayı kaldırmak isterseniz de yamayı kurduktan sonra oyunun dosya konumuna gelen yama kaldır egzesinden yönetici olarak başlatıyoruz. Gelen uyarıya evet dediğimiz zaman yama silindi diyor. Yamayı silme işlemi de bu kadardı arkadaşlar. Kurulum sırasında veya sonrasında herhangi bir konuda bir sorun yaşarsanız veya destek almak isterseniz bizlere Discord üzerinden veya sitemizdeki yama destek bölümünden ulaşabilirsiniz. Yama destek bölümünden ulaştığınız zaman girdiğiniz mail adresinin doğru olduğundan emin olun. Çünkü verdiğimiz cevaplar mail adresinize gelecek. Bu konuya da dikkat edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar dileriz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.